Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Saygaz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir pazar gününe uyandık. Bugün size yeni bir video yapmak istedim. Doğa videosu. Bisikletimle biraz gezmeye çıktım. Birlikte gezelim, birlikte görelim istedim. Bakalım nereler göreceğiz. Arkadaşlar, Türkiye'de yol kenarlarında, köy meydanlarında çeşmeler, hayratlar olduğu gibi Almanya'da da böyle yol kenarlarında çeşmeler mevcut. Büyük şehirde yaşayanlar çeşmelerden gelen suların içilmediği için birçok kişi gelip arabasıyla buradan suyunu temin ediyor. Burada Almanya'nın Bayern eyaletinde Aschaffenburg'a bağlı Mömbris köyünün meydanında böyle bir çeşme mevcut. Geçerken suyumu doldurdum. Siz de görün istedim. Şu an Schönborn diye küçük bir kasabaya geldim. Bu kasabaya ait burada küçük bir göl var. Burası Aschaffenburg merkeze 10 kilometre mesafede. Çok muazzam bir görüntüye sahip. Doğayla iç içe. Şurada görmüş olduğunuz amca gibi balık yakalamak istiyorsanız burada Almanya'da belediyeye kaydolmak şartıyla haftada bir tane balık yakalayabiliyorsunuz bu gölden. Kafasına göre her isteyen gelip balık yakalayamıyor tabii ki. Manzara o kadar güzel ki huzur dolu. Biraz dinlendikten sonra burada yolumuza devam. Bakalım nereler göreceğiz bugün daha. Ormanın derinliklerinde gezimiz devam ediyor. Dün gece çok yağmur yağdı. Şu an orman öyle güzel bir kokuya hakim ki ağaçların kokusunu resmen içinizde hissediyorsunuz.
Gezimiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Aschaffenburg'un Daxberg köyüne geldim şu anda. Ve yine burada küçük bir göl var. Görebiliyorsunuz, insanlar balık tutuyor. Doğa yine bize tüm ihtişamını sunmuş burada. Size bir de böyle gölü yakın açıdan göstereyim dedim. Şuradaki amca balık yakaladı. Seviniyorlar. <laughs> Böyle güzel şık bir de kamelya var burada. Şu an Şimfon'un köyün merkezine doğru ilerliyoruz. Yine muhteşem köy manzarası. Dün gece çok yağmur yağdığı için bütün sular biraz bulanık. Bugün bizim gezimiz tam bir göl gezisi oldu. Bayern'de birçok göl var. Şu anda bulunduğum noktada 3 tane göl var yan yana sıralanmış. Şu anda Mömbris merkeze 2,5 kilometre mesafede olan göllerden birisine geldim. Karşıda köpekler yüzüyor.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.